Bir anda Marsilya'da devreye girdi. Aslında Rıdvan Hoca'yla yüzde yüz futbolda yaptığınız şampiyonluk yayınında Okan Buruk'un geldiği, Mahmut Tekdemir, İrfan Can.
Tabii. Sevilla'ydı orada baş.
Evet biz yani hatta o sohbetlerden, hatta yayındaki bir bazı sohbetlerden çıkardığımız sonuç, aa tamam seviyeye gitmiş dedik.
Gitti.
Galiba orada hani Rakitic'in son anda öyle bir hamle yapılması e, belki İrfan Can transferini geciktirdi veya uzattı.
Gelmesi tabii. Yalnız şimdi mesela bizim e, bu sohbetin öncesi ya da sonrasında hocaya da sordum. E, hatırlayacaksın. Birkaç hafta önce hoca transfer gündemini biz e, masaya yatırırken Fenerbahçe için orta saha deme <laughs> bana da e, hangi pozisyon dersen de diyerek Fenerbahçe'nin hani orta sahadaki he, e, bolluktan yola çıkmıştı.
Hmm. Demişti. Çok da ihtiyacı yok.
Şimdi ya o noktada o, o hoca da yani şaşkınlığını gizlemedi. Yani İrfan Can'ın gelirse yani düşünsene bir şeyi şu anda kurguyu.
Tabii şöyle de bakmak lazım bu transferlere. Şimdi sadece şimdiki mevcut kadro üzerinde değil, belki bir orta saha oyuncusuyla ilgili önümüzdeki yaz bir tasarruf var.
Tabii.
Atıyorum Sosa'nın performansı şu anda...
En az Sosa'nın gitmesi lazım bence şu anda ligin.
Heh, mesela Sosa'nın performansı iyi değil.
En az.
Mesela belki de Fenerbahçe seneye bir Sosa ile devam etmeyiz. Şimdiden İrfan'ı alma şansımız varsa alalım diyor olabilir.
Ya da Ozan mı gidiyor acaba? Yani Ozan atıyorum mesela Queen's Park Rangers'a, Crystal Palace'a en çok konuşulan Crystal Palace galiba.
Hı hı.
Acaba gidiyor mu yani?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yani çünkü başka bir şey bulamıyorum. Yani Fenerbahçe'nin beş beş üç falan oynaması lazım.
Olabilir.
Yani bu bütün yıldızları <laughs> bu yıldızları kullanabilmek için yani bu bu kadar e, onlara yer açabilmek için yani kolay olmaz.
Biraz fazla oluyor ama. <laughs> Tabii ihtiyaç bakımından incelersek Galatasaray'ın yani şu anda hani İrfan Can başarılı olur olmaz yeterli. O tartışmalar bir kenara, nicelik olarak ekmek gibi su gibi ihtiyacı var İrfan Can'a veya başka bir orta saha oyuncusuna.
Bir kere eleman sayısı olarak ihtiyacı var orada. Evet. Kesin. Kesin katılıyorum.